Birbirine kenetli iki avuçta atmadığını kim söyleyebilir kalbin şimdi bana? Tam orada hayatın devam ettiğini, toprak olup salkım söğüt yeşerttiğini kim inkar edebilir? Tek başınayken anlamsız, yalnızca bir aradayken var olabilen yapboz parçaları gibi değil de, iki ayrı keyifli sesle harmanlanan armoni gibi karışıp yükselebilmek ne kadar büyülü öyle değil mi? Ve ne kadar zor. Yanlış tek bir nota basılmayagörsün nasıl da katlanılmaz olur tüm bu tören. Bahçemde yalın ayak gezen, bakışlarını üstünkörü kabullendiğim bir yabancının dirilmeyi bekleyen toprağımı bozkır edişini izleyin bir de. Tek notayla akıp giden bir nehir yahut tam tersi çatlaklarından hüzün sızan bir yatak oluşumu. Tek nefesle hayat hayat yemyeşil ya da kupkuru otlarla kaplı oluşumu.
Je te laisserai des mots en dessous de ta porte, en dessous de la mur qui chante, tout près de la place où tes pieds passent, caché dans les trous d'un temps d'hiver. Et quand tu es seul pendant un instant, ramasse-moi. Quand tu voudras, ramasse-moi. Quand tu voudras, ramasse-moi. Quand tu voudras.